Bebek.
Demir o ne? Cici Melon.
Bebek yok. Cici Melon.
O nasıl bir kit- bebekler ya?
Cici Melon.
Demir bu kitap e, bu bebeklerin çoğunluğu hep Beren'de var biliyorsun değil mi?
Ama Cici Melon. Yeni Melon.
O yanındaki ne? Şu küçük kırmızı olan ayıcık mı?
Ayıcık.
O nasıl bir çirkin ayıcık ya?
Arkadaşlar bakın bir tane daha var.
Bak burada Superman falan var, Batman var.
Arkadaşlar bir daha yok bak.
Evet. Burada da bir sürü Batman falan filan var.
Arkadaşlar bir tane daha var ama ikisi değişik. Bu bu ya.
Hadi gelin bakalım. Bak Demir.
Aa.
Aa bu Demir sana şu e, tabancadan alalım. Bak şu büyükler var ya.
Zaten onun su var, onun sorusu var.
Baban sana getirdiği hangisi? Dün getirmişti ya.
Evet.
O su tabancasıydı babamın getirdi.
Arkadaşlar biz bizde şu güzel şey var.
Ne kadarmış o uzayanın fiyatı?
Ee, beş elli.
450 TL. Yuh.
Ama babam almış.
Evet baban almış.